Merhaba arkadaşlar, ben Egehan. <laughs> Aslında doğruyu söylemek gerekirse bu ilk videom. İleride çok videolar çekeceğiz. Grup olarak çekeceğiz. Zaten geneli Minecraft videolarından oluşacak. Arada sırada farklı şeyler de çekebiliriz videolar. Bakın işte ne nasipse. Öyle işte bir sürü YouTube sayfama bir göz atın isterseniz. Bu videom biraz kısa tutabilirim. Ama ne yazık ki kötü bir haberim var. Ekran kartımız bozuldu. Bu yüzden uzun bir süre Minecraft videosu çekemeyeceğim. Daha doğrusu hiçbir şeyin videosunu çekemeyeceğim. <laughs> O sırada siz zaten başka şeylerle uğraşın. Yeter ki bir şimdilik bir like atın yani bana ki ben bakayım bir beni çok izleniyor mu? Ona göre siz görürsünüz daha çok videom olacak. Ah, tam 1 dakika 3 saniye olmuş. İşte böyle kısa tuttum bu videoyu. Bir sürü grup videoları falan çekeceğiz. Çok şey yapacağız da. Şimdilik bu kadar. Herkese görüşürüz. <laughs>